Merhaba arkadaşlar. Bugünkü dersimizde sınıfımıza öğrenci eklemeyi, öğrencileri düzenlemeyi ve öğrenci yazdırma işlemlerini göreceğiz. Öncelikle ben daha önceden e, sınıfıma eklediğim öğrencileri size bu şekilde göstereyim arkadaşlar. Hemen buradaki alanları tanıyalım arkadaşlar. Bakın hemen e, üst köşede BÖTE dört yazıyor. Yani sınıfımın adı var. Şurada gördüğünüz kalem işaretiyle sınıfımın basit ayarlarını değiştirebilirim. E, bu alttaki alanda Enter Student Name yazan alanda e, elle öğrencimin adını yazıp Enter'a bastığım zaman ekleyecektir. Sort by alanında öğrencileri kart numaralarına göre sıralar veya isme göre sıralar veya soy isme göre sıralar arkadaşlar. Add Roster menüsünde öğrencileri toplu bir şekilde eklemeyi eklememize olanak sağlar. Herhangi bir yerde benim öğrenci listem hazır olarak varsa onu kopyalayıp buraya yapıştırabilirim ve daha hızlı bir şekilde öğrenci eklememize olanak sağlar. Print Roster menüsünden arkadaşlar öğrencileri yazdırmayı e, sağlar. Peki yazdırma işlemini yaparken e, kart numaralarına göre yazdırmak zorunda değilim. E, isim sıralaması yaptırabilirim veya soy isim sıralaması yaptırarak da yazdırabilirim. Benimki kart numara olarak kalsın arkadaşlar. Print Roster dediğim zaman e, nasıl bir çıktı alacağımızı görelim. Hemen sol en üst köşede e, çıktı aldığımız tarih yazıyor arkadaşlar. E, hemen üstte ortada Plickers e, yazıyor. Bu otomatikman kendisi yazıyor arkadaşlar. Onun altında öğretmenin adı, hemen yanında sınıfın adı yazıyor. Yine burada e, kart numaraları var. E, isimler var ve soy isimler var arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bütün öğrencilerim burada. Ve en altta da arkadaşlar bir tane link paylaşıyor. Bu, e, bunları biz kaldıramıyoruz arkadaşlar. Bunları e, uygulama otomatikman kendisi yazıyor. Ve yaz, buradaki yazdır dediğimiz zaman da arkadaşlar e, sınıf listemi yazdıracaktır. Ben şu an yazdırmayayım, iptal diyorum. E, bu yazdırma işlemleri arkadaşlar bu şekilde. Ben tekrar sınıfıma gireyim.
Evet arkadaşlar, öğrenci düzenleme. Öğrencinin adını veya soyadını değiştirebiliriz. Bunun için öğrencinin üzerine gelip sağ üst köşede çıkan ok işaretine tıkladığımız zaman Edit Student, Archive Student ve Delete Student var. Edit Student ile öğrencinin adını ve soyadını değiştirebiliriz. Save dediğimiz zaman kaydeder. Archive Student dediğimiz zaman öğrenciyi arşive gönderir. Archive Student diyelim. Bakın arkadaşlar, öğrencinin adı ve numarası kayboldu. Adı gitti ama numarası tekrar kartların içine geldi bu alana. Peki öğrencimi silebilir miyim? Evet, onu da Delete Student e, alanından öğrenciyi tamamen silebilirim. Karşıma öğrenci tamamen silinecektir diye e, silinecektir, emin misiniz e, diye bir sayfa açılıyor. Delete dediğim zaman silerim arkadaşlar. Peki arşivlenen öğrencilerin listesini nereden görebiliriz? Onu da hemen kartlar bölümünün en altında Show Archive Student var. Yani arşivlenen öğrencileri göster var. Bakın burada bir tane öğrencim var. Emrullah Turhan. Peki bu öğrencimi e, tekrar sınıf listesine aktarabilir miyiz? Tabii aktarabiliriz. E, gene aynı şekilde öğrencinin üzerine geldiğimiz zaman ok işaretine tıklarız ve Unarchive Student, yani arşivden e, çıkar butonuna tıkladığımız zaman öğrencimiz sınıf listesine gelecektir. Hemen arşivlenen öğrencileri saklayayım, gizleyeyim. Bakalım Emrullah Turhan gelmiş mi arkadaşlar? Evet, şu anda Emrullah Turhan gelmiş ve bir numaralı kartı sahip. Ben öğrencimin numaralarını değiştirebilirim arkadaşlar. Örneğin e, Kemal Dayı e, adlı öğrencime altı numaralı kartı verebilirim. Kartı vermek için arkadaşlar e, yapmanız gereken tek şey e, kartın üzerine tıklayıp basılı tutarak öğrenci üzerine bırakmanız yeterli. Bakın beş numaralı kart e, kartlar listesine eklendi ve altı numaralı kart artık yeni öğrenciye sahip arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar buradaki kartları gizlemeyi görelim. Bakın burada gördüğünüz e, butona tıkladığım zaman kartları gizler. Tekrar tıkladığım zaman da kartları bana gösterir. Öğrenci silmeyi görmedik arkadaşlar. Şimdi bir tane de öğrenci silelim. Örneğin Adem Kömürcü öğrencisini listeden tamamen silmek istiyorum. Bakın şu an Adem Kömürcü tamamen listemden silindi. Yeniden eklemek için e, bu alanı kullanabiliriz ya da Add Roster'la birkaç tane öğrenciyi toplu bir şekilde ekleyebiliriz. Şimdi basit bir uygulama yapalım arkadaşlar. Sınıfıma öğrenci ekleyelim. Bunları silelim veya arşivleyelim.
Hemen sınıflar menüsüne tekrar geliyorum. Bakın, daha önceden oluşturduğum müzik öğretmenliği alanında sınıfında hiç öğrenci yok. Buna öğrenci ekleyelim. elli bir tane yazalım arkadaşlar. Yaşar Kemal diye bir öğrenci ekleyelim. Enter'a basıyorum. Ve hemen buraya geldi. Numarasını değiştiriyorum arkadaşlar. Bakın. Şimdi bir de toplu bir şekilde eklemeyi görelim. Bakın, Add Roster menüsünde toplu bir şekilde ekleyeceğiz. Benim Word belgemde öğrenci listem var. Bu öğrenci listele, listemdeki öğrencileri kopyalıyorum arkadaşlar. Daha sonra buraya sağ tık yapıştır dediğim zaman buraya geliyor arkadaşlar. Sevdiğim ve öğrencilerimi buraya hızlı bir şekilde ekleyeyim. Bakın arkadaşlar, hızlı bir şekilde öğrencilerim geldi. Sırasıyla kart numaralarını verdi. bir, iki, üç, dört diye. Bakın, otuz bir tane öğrencim oldu arkadaşlar. otuz bir değil, evet, otuz bir tane öğrencim oldu. Bu öğrenci listemi yazdırayım arkadaşlar. Print Roster'la yazdırıyorum. Biliyorsunuz burada e, sıralama, üç çeşit sıralama vardı. Karta göre, isme göre ve soy isme göre. E, ben kart numarasına göre sıralama olsun, açık olsun. Print Roster dediğim zaman karşıma gelen ekranda gördüğünüz gibi sol üstte gene tarih var. Ortada Plickers yazıyor. Öğretmenin adı ve sınıfın adı yazıyor. Kart numaraları, isim ve soy isimler yazıyor arkadaşlar. Sırasıyla otuz bir tane öğrencim varmış. Ben yazdır dediğim zaman e, yazdırma işlemini gerçekleştiriyor arkadaşlar. Şimdi sınıfımızdaki öğrencileri tekrar sınıfıma girip müzik öğretmenliği üzerinden uygulama yapıyorduk arkadaşlar. Öğrencimi düzenleyebilirim arkadaşlar. Edit Student'la hemen öğrencinin adını düzenliyorum. Adnan değil de Ahmet olsun. Hemen kaydettim. Gördüğünüz gibi Ahmet Altun oldu. Öğrencimi arşive gönderiyorum. Birkaç tane öğrencimi arşivleyeyim. Evet. Hemen arşivdeki öğrencilerimi göreyim arkadaşlar. Bakın, üç tane öğrencim var. Ahmet Yıkmış'ı arşivden çıkarıyorum. Unarchive Student'la.
Evet, Ahmet Altun'u da çıkarıyorum arkadaşlar. Arşivdeki öğrencileri gizleyin. Ve bakalım arkadaşlar. Ahmet Altun, Ahmet Yıkmış karşıma geldi. Şimdi birkaç tane de öğrenci tamamen sileyim arkadaşlar. Evet, Aslan Küçük Avşar'ı da silmek istiyorum. Ve sildim arkadaşlar. Ee, bugünkü dersimizde sınıflarımızı öğrenciler ekledik. Ee, iki çeşit ekleme gördük. Toplu ekleme ve tek tek ekleme. Sınıf listesini sıralamayı gördük bu alandan. Ve sınıf listesini yazdırmayı gördük arkadaşlar. Bu videomuz, bu dersimizde.